Bakalım sırada kim var?
Sırada 107 Mehmet var. Bir Selami Şahin şarkısıyla geliyor. Yalan.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler Mehmet. Hemen yanıma alayım. Sizlerden iki alkış isteyeceğim. İlki Selami Şahin'e gitsin lütfen. Değerli ustaya saygılarımızı gönderiyoruz. Bir sonraki alkışlar da Selçuk Tekay ve orkestrasına gelsin lütfen. Evet Armağan'cığım.
Bazı şarkılar çok riskli şarkılar. Mesela aynı şey az evvel bence Zahidem'de de geçerliydi. Çünkü hani Bedia Akartürk'ün üstüne Zahidem söylemek dünyanın en zor şeyi. Bence İbrahim Bey'in üstüne yalan söylemek de çok riskli bir iş. Çünkü o yorum o kadar kulağımızda var ki. Mesela ben kulağımda mesela hep İbrahim Bey'in o gırtlak nameleri kalmış. Şimdi aynı yerlerde senden de aynı şeyleri bekledim mesela ben. Şimdi orada olmayınca birden pıs oldum mesela. Şimdi öyle garip bir şey ki bu.
Sen söyle, sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ilk hafta da ben Sayın Mustafa Keser'den okumuştum. Eğer Mustafa Keser'den okumayacaksam, bir Orhan Gencebay'dan okumayacaksam ya da ondan beklentiniz bende yoksa ben hiçbir şarkı okumayayım. Mutlaka bir şarkı okuyacağım ben. Yani
Kuşkusuz. Şimdi bir dakika. Neyi alkışlıyorsunuz? Neyi alkışlıyorsunuz?
niye
Ben bunu merak ettim.
Armağan, Armağan.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim niye alkışladın.
Bir dakika, bir dakika.
Dur dur bir dakika. Bak şimdi.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam, bir saniye Armağan dinleyelim.
Hiç öyle efelik yapmayın. Yorumcu nedir biliyor musunuz? Bir önceki söylenen şarkının üstüne yeni bir yorum getirip beni Allah Allah'a kaldıran insan yorumcudur. Hiç öyle efelik yapmayın. Tamam.
Armağancığım.
Şimdi bir dakika.
Peki.
Eğer sen şimdi bana öyle efelik yapıyorsan bana bunu söylemenin karşılığı olmalı. Eğer sen bir daha söylemeyeceksin, dur.
söyleyeyim mi? Bekliyorum.
Bekleyeceksin. Ben seni dinledim, sen de beni dinleyeceksin.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Eğer sen Mustafa Keser'den daha iyi yorumladıysan, eğer sen buraya çıkıp İbrahim Tatlıses'in yorumunu ikiye katlayıp beni Allah Allah'a kaldırdıysan ya da en az İbrahim Tatlıses'in yarısı kadar söylediysen, o zaman bana bunları söylemeye hakkım var.
Bir defa İbrahim Tatlıses gibi asla okuyamam.
Teşekkür ederim.
Farklıyız çünkü. Biz yani kötü okuduğumdan değil.
Sen daha iyisin kuşkusuz.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. İbrahim Tatlıses farklı okuyor, ben farklı okuyorum.
Kuşkusuz öylesin yani.
Ben eğer lezzet vermediysem kimse beni alkışlamasın. Ben istemiyorum. Alkışlayın eğer lezzet verdiysem. Ben... <laughs>
Bir şey söyleyebilir miyim? Armağan, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi laf döndü dolaştı, Sayın Başbakan'ın lafına geldi. Bindirilmiş kıta diyeceğim, özür dilerim yani. Çok kuşkusuz hani diyeceğim demek zorundayım.
Armağancığım ama ben sana burada itiraz ediyorum. Bir dakika.
Ben
Ben itiraz ediyorum, onun itirazımı söyleyeyim. Şimdi burada ben bir şey söylediğim zaman, sen bir şey söylediğin zaman Gülben Hanım ya da diğer başka birileri.
tabii.
İnsanlar eğer beğenirlerse alkışlarlar. Bunda bir şey yok. Yani illa bildirilmiş kıta olmalarına gerek yok. Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Bir şey söylemek istiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. O zaman şuna itiraz ederim. Bak bir dakika Osmantan.
Evet.
Şuna itiraz ederim.
Birazdan itirazım var adlı parça geliyor bu arada, evet.
Şimdi geliyor. Eğer elinde Mehmet'in afişi olmayanlar alkışlasaydı çok severek kalkıp ben de alkışlayacaktım ama yani anladın mı? Yani
Ama ben tabii ki ben bir şey söyleyip çekiliyorum.
ayrıca da
Bundan ama alkışlamalarından daha doğal bir şey olamaz.
tabii ki alkışlayacaklar.
Ben çok doğal karşılıyorum. Yani bindirilmiş kıta meselesi olduğunu düşünmüyorum.
Şşş. Ha yani bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar hani çok affedersiniz buraya gelen seyirciden ya da ondan buradan korksaydım zaten konuşmazdım. Yani ayrıca tabii ki beğendiklerini alkışlayacaklar, beğenmediklerini alkışlamayacaklar. Bu kadar basit bir mesele bu. Hani niye gülüyorsun ki sen?
Sıramı bekliyorum da.
Ne anlamda?
Konuşacağım ya. Hani hakkım yok mu? Konuşmayayım.
Niye konuşmayacaksın? Konuş tabii ki.
Bekliyorum. <laughs> Başka bir şeye güldüm. Sizle alakası yok yani.
Ama hani konuşmadan niye gülüyorsun? Hani öyle bir...
İçimden geldi, ağlayayım mı yani? Gülesim geldi. Yani o an.
Şimdi mesela bunlar şık değil.
Hayır yani sadece.
Bunlar...
Ya hayır, onunla alakası yok.
Hayır ben...
Size kabalık etmek için değil. Ya, gülmek istedim, güldüm.
Bir dakika senin ismin... Tamam bir şey söyleyeceğim.
Mehmet, Mehmet.
Mehmet daha fazla konuşup sana prim yaptırmayacağım. Sadece puan vereceğim.
Hayır, hiç alakası yok.
Evet bu kadar. Çünkü şu andaki tavır hakikaten çirkin. Çünkü öyle mi peki? Teknik olarak 7 veriyorum, artistik olarak 6 veriyorum.
Teşekkür ederim.
7 ve 6 verdi. Sen bir şey söyleyeceğim diyordun, onu söyle.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi Armağan Çağlayan ben her zaman diyor ki hiçbir şekilde ben puan kırmam. Eğer ben bu yaptığım sahneden 7 ve 6 alıyorsam hiç çekilin ben gideyim yani. Ben bunu hak etmiyorum. Ama yine de teşekkür. Sizi çok seviyorum, bu bir.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu bir.
Hayır.
Ben bunu hak etmedim. Hiçbir şekilde yani bu puanı hak etmedim ben.
Mehmet, Mehmet bak lafını kestim.
Özür, tamam.
Aslında seyircimiz, şahane seyircimiz, hep ihtiyacımız olan, bizi onore eden, yücelten, alkışlayan seyircimiz, inan bazen bizi şaşırtır. Senin doğru okumadığın yerde de alkışlarlar onlar. Çünkü sana moral vermek için sen sakın iyi okudum da alkışlandımla karıştırma.
Biliyorum, onun farkındayım.
Bazen çok iyi okursun ve alkışlarlar. Bazen senin güler yüzüne alkışlarlar. Sen bu akşam bu şarkıda inan bana bandını alıp izle. Bu söylediklerine pişman olacaksın. Geçen hafta Kenan Doğulu'nun şarkısını okumuştun değil mi? Gittiğin yerde mutlu ol. Bence çok güzel okumuştun.
Evet, Armağan'ın söylediği İbrahim Tatlıses'ten dinledikten sonra çok daha iyi bir yorum bekliyoruz. Elbette ki sen bu yarışmada en azından bir adaysın. İbrahim Bey'le elbette ki boy ölçüşemezsin ama zor bir şarkı seçmişsin kendine. Prozodi hataların vardı, seste hataların vardı. Zor da bir şarkıydı. Ama ben hani Armağan'ın söylediklerine cevap vermen ya da onunla şakalaşman saygı boyutunu aşmadığı sürece benim kabulüm. Ama inan Armağan çok iyi bir gözlemci ve iyi bir jüri. Senin bu akşamki yorumuna gelince vardı hataların. Sahneye çok yakışıyorsun. Şimdi hatanı duymak ve duymamak arasında da çok ince bir çizgi vardır. Seste hatanı duymadığın zaman o çok büyük hatadır. Ben de ilk sahneye çıktığım yıllarda duymazdım. Nasıl bozulurdum orkestra şefim Taşkın Sabah bana şuralarda ve şuralarda hata yaptık dediği zaman. Sonra sonra kendi hatamı duymaya başladığım zaman bildim ki daha doğru yoldayım ve daha az hata yapıyorum. Ben sahne duruşunu çok beğeniyorum. Kaşındaki çizgiyi de beğeniyorum. Saçını da beğeniyorum. Takım elbisen de yakışmış. Sahne için 8 veriyorum, yorumun için 7 veriyorum.
8 ve 7 geldi. Teşekkürler Gülben Hanım. Metin abi.
Sevgili Mehmetciğim, alnında ışığı ilk hisseden Mustafa Kemal'in tanımlamasıyla bir sanatçı ben oldum dediği zaman biter. Ben en iyiyim, benim yaptığım en doğrudur. Siz vallahi çok farkında değilsiniz dediği zaman o sanatçı bitmiştir. O zaman gerçekten katılma. Kaç ve git. Ama öyle değil. Hem sen öyle değilsin, hem olay öyle değil. Şimdi Armağan'ın yaklaşımında bunu İbrahim Tatlıses okudu, bunu Mehmet Ali Bey okudu, bunu da şu okumuştu. Ben onu istiyorum diye yorumlarsak yanlışa düşeriz. O da bizim yanlışımız olur. Ben tam tersi, buradaki tamam boyutunda, sen bazen her şeyi tamamda gösterdiğin hassasiyeti doğru buldum. Tamam da diyebilirdin, demedim mesela. Oradan tamamsın. Ama bu tip tematik şarkılarda notu doğru basmaktan öte parollerin anlamını, kavram ve kapsamını yüzünde de görmek istiyorum. Mesela ayaklarını, dizlerini eleştirdiğim Selami bu şarkıyı çok güzel söyler. Adeta tiyatro yapar, sanat yapar. Ben onu aradım biraz. Onun için ben 8-7 veriyorum.
8 ve 7 Metin Akpınar'dan geldi. Teşekkürler Metin abi. Bülent Hanım.
Şimdi tabii Sayın Ergen'in dediği gibi bu bantı VTR'yi lütfen alınız.
İzleyiniz ve performansınızı dinleyiniz lütfen. Ondan sonra bu heyeti umumiyedeki azaların ne demek istediklerini, nerede haklı olup nerelerde sizi haksızlık seviyesinde efendim eleştirdiklerine o zaman daha net karar verebilirsiniz. Şu andaki çünkü canlı performansla bunu anlayamazsınız. Bunu en benim diyen baba solistler dahi zor anlarlar. Efendim sonra dersiniz ki hocam haklıymışsınız. Ben şurada şunu yapmışım. Örneğin mesela efendim o Hüseyin'den çargaha düştüğünüz vakit oradaki yapmış olduğunuz efendim çıkarmış olduğunuz sesi lütfen bizatihi hocanızla birlikte dinleyiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu eserde tabii ki eser kaldırır. Bazı kerizler yaptınız ama onun cuk yerini bulması gerekir. O cuk oturmadığı vakit işte o zaman vay haline solistin. Çünkü o efe nasıl yapılır? Ben bunu hıfzettim tam anlamıyla ama artı bir de kendi hissiyatımı da katıyorum. Bu böyle okunur demektir o. Efendim ama bu böyle okunur vari efelik yaparken o sesleri tam gözüne gözüne basamazsanız da o zaman sizi vezir değil çok eksilere çeker. Bunu bantı lütfen istirham ediyorum. Bir dinleyiniz performansınızı. Ben de size efendim 8 şeye performansınıza efendim 7 veriyorum ve görüntünüze de 8 veriyorum.
8, 7 ve 8.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Şimdi benim kimse efelik gibi bir şeyim olamaz. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yalnız tek üzüldüğüm nokta şey. İlk hafta Mustafa Keser hocamızdan okudum. Selami Şahin'den okudum. İleriki haftada Orhan Gencebay'dan okuyacağım. Mutlaka yine kıyaslamalar yapılacak. Ben Orhan Gencebay değilim. Mustafa Keser de değilim. Ama kendi yorumumu koyuyorum ve onlar gibi okumuyorum. Onların okuduğu gibi okursam başımızın üstünde zaten yeriniz var. Ama onların okuduğu gibi zaten okumuyorum. Hani
Şimdi oradan zaten notunuz kırıldığını zannetmiyorum. Neden? Çünkü İbrahim Tatlıses beyefendi gibi zat-ı haliniz daha talebesiniz çocuğum. Onu büyük starlar dahi benim diyen Böyle kafalar dahi onun gibi o sesleri çıkaramıyorlar. Hiç kendini kimse yırtmasın. Benim çok yakın arkadaşımdır ve arkadaşım olmasından iftihar ederim. İbrahim Bey hakikaten çok iyi sesleri basan bir solisttir. Onun için zat halinizi zaten onun kendisiyle <clears throat> yan yana getirip aynı kefeye koymak o bizlerin de hadsizliği olur. Bunu biz bu hadsizliği yapamayız ve böyle bir şey söyleyen yok. Yalnız şunu söyleyebiliriz. Onu laf olsun diye, o da zaten notunuzu etkilemek babında değil. İbrahim Tatlıses beyefendi veyahut da işte Selami Şahin de çok önemli bir yorumcudur. Sonra bütün nazari ilimleri fevkaladenin fevkinde bilen kesim, peki Keser, Mustafa Keser, tam denk geldi.
Estağfurullah. Kesmeyi toparlayalım. Kesmeyelim. Evet. Mustafa Keser. <laughs>
Keser gibi o irticalen yapılacak kerizleri yapabilmek çok zordur.
İsterseniz Bülent Hanım bir fikrim var.
Buyurunuz.
İbrahim Tatlıses, Mustafa Keser, Selami Şahin. Bunları artık tartışmayalım bile.
Ha, tamam.
Çünkü hayır hayır yani şunu söylüyorum.
Yani bunların eserlerini,
Her hafta söylüyoruz artık herkes çok iyi biliyor zaten.
işte bunların eserlerini okurlarken Sayın Erkır 1-0 mağlup başlar diyoruz.
Evet. Evet. Diyoruz ama not kırmıyoruz diyorsunuz.
Diyoruz. Ama notla alakası yok.
Çünkü bu çok önemli.
Hayır hayır.
O zaman söyletecek şarkı
Evet.
Ama
bulamayız. Anlatabiliyor muyum?
Hayır hayır, not kıramayın.
Tabii.
Ne münasebet efendim.
Tabii ki.
Böyle bir şey olamaz zaten.
Onu bak oradan not kırılmıyor yani öyle bir şey yok.
Ondan hiç zannetmeyiniz ki notunuz kırılacak.
Evet.
Bastığınız sesler yerini bulmadı. Sadece kırılan notlar bunun içindir. Benim ne demek istediğimi şu anda üzülüyorsunuz, haklısınız. Süheyla Hanım'la, Süheyla hocanızla bir lütfen izleyiniz. Ondan sonra bize hak vereceksiniz.
Teşekkür ederim.
Sizin ayrıca nezaketsiz olduğunuzu da ben hiç düşünmüyorum.
Asla öyle bir şey olamaz.
Hiç düşünmüyorum.
Teşekkürler Bülent Hanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanı Aytaç Durak olmak üzere beni bugüne getiren değerli hocam Nuri Genç'e çok teşekkür ediyorum.
Hemen
Canım teyzem Ayşe Temiray'a sevgilerimi gönderiyorum. Cumali Uygur Aslan dayıma da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Adana, Çorlu, Mersin, Şerefli Koçhisar, Marmaris, Ankara, Arnavut arkadaşlarıma, Erzurum ve Islahiye'deki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum destekleri için. Ve Adana'dan misafirlerim geldi. Onları buradan öpüyorum. Sağ olsunlar.
hoş geldiniz siz de. Peki aday numaranı hemen söyle.
Aday numaram 107 34 50'ye gönderirseniz çok sevinirim.
Peki.
Teşekkürler.
7.3 oldu Mehmet'in aday numarası. Daha doğrusu ortalaması. Sevgili izleyiciler Adana'dan da çok yani Mehmet'e de öyle çok büyük destek gelmiyor. Bu konuda sizi uyarıyorum. Hemen reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra devam ediyoruz.